İktidara getirdikleri hükümetleri kukla gibi kullanıyorlar. Ülkenin bütün kaynakları da 300-500 kişi tarafından paylaşılıyordu. Öyle olmuyor muydu? Bugün o 300-500 kişinin arkasında olan küresel güçler yeni bir hesap yaptılar. Bu yaptıkları hesap neydi? 2002 seçimlerine solu toparlamak için Kemal Derviş'i Amerika'dan getirdiler. Diğer sağ partileri toparlamak için de Mehmet Ali Bayar'ı Amerika'dan getirdiler. O güçler o iki kişiyi vazifelendirdi. Biri sağın lideri, biri solun lideri. Ne yapacaklardı? İkisiyle koalisyon yapacaklardı. Ve Türkiye'yi bundan sonra bu şekilde dizayn edeceklerdi. Ama ne oldu? Hesaplar tutmadı. 2001'de AK Parti kuruldu. 2002'de halkın teveccühüyle AK Parti ne yaptı? 360'ın üzerinde milletvekili çıkardı. Ve ondan sonra hesaplar bozuldu. İşte bu bozulan hesaplardan elde edilen kaynaklar bugün Araban'ın, Yavuzeli'nin, Karkamış'ın, Nurdağ'ın, İslahiye'nin, Oğuzeli'nin, Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in bütün köylerine kadar sirayet etti. Evet, köylerimizin hepsine kilit taşı yapılıyor. Her taraf kanalizasyon yapılıyor. Her tarafa sosyal tesisler planlanıyor. Ve topyekün bir kalkınma projesi. Evet, biraz önce başkan dediği gibi bu kaynaklar, evet bizim yeraltı zenginliklerimiz yok. Bir yerden gelen bir para da yok. Borç da azaldı. Nereden geldi paralar? Bu milletin parası çalınan, o hortumlanan, o kara delikler vardı ya, işte onlar tıkandı ve bu paralar ne oldu? Millete aktı. Şimdi ne yapıyorlar? Şimdi bütün Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdiler. İslam alemine bakın. Ezanın okunduğu her yere kan akıttılar. Nerede ezan okunuyorsa orada kan akıyor. Kan akıttırıyor. Kim yapıyor? İşte o küresel güçler. Şimdi bunu gerçekleştiremedikleri tek ülke Türkiye.
Ve bütün hesapları Türkiye üzerinden bunu nasıl gerçekleştiririz? Buradaki insanları birbirine düşürmek planları içerisinde bir taraftan Büyük Kürdistan hesabı yapar, diğer taraftan Büyük Şia Devleti, diğer tarafından IŞİD gibi örgütlerle Selefi bir Sünni devlet kurarak bu coğrafyayı yüzyıllarca kana çevirme planları yapıyorlar. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Bakın, Kürtlerin yanındayım diyen siyasi parti tezkereyi çıkardığımızda IŞİD'in lehinde olan karara oy verdi. Dikkatinizi çekti değil mi? Ya da bir başka parti, AK Parti'den başka bu ülkeye samimi olarak hizmet eden diğer bir parti maalesef şu anda mevcut değil. Ve özellikle son günlerde tek tek partiler kurduruluyor. Küçük küçük partilerle ne yaparız da AK Parti'nin bu yükselişini 2015 yılında anayasayı değiştirecek çoğunluğa doğru giden bu halk hareketini durdururuzun planlarını yapıyorlar. Bunun için, evet, Gezi eylemleri bunun için yapıldı. Gezi eylemleri 17 Aralık, 25 Aralık olayları tamamen Recep Tayyip Erdoğan'ı devirme planıydı. Ve arkasında 6-7 Ekim Kobani olaylarını bahane edip 2 günde 40 insanımızı katledenler, sokağa döken HDP yine hedefinde Tayyip Erdoğan devirme planı vardı. Bakın, Kobani olay bir hikaye. Orada hiçbir şey yok. Sadece bir film izlersiniz ya, senaryo o. Türkiye'de 2 günde 40 insanın ölümüne sebebiyet verenler biliyorlar mı? Şu ana kadar Kobani'de ölenlerin toplam sayısı 3 aydır 100 kişi bile değil. Hani ağır silahlarla karşı karşıyasınız? Hani dünyanın bütün devletleri orada? Hepsi hikaye, hepsi plan. Onları kurduran da onlar, planlar yapanlar da onlar. Şimdi bütün mesele Türkiye'de nasıl olur da bu hareketi sona erdiririz? Bu hareket sona ermeyecek. Bakın, AK Parti iktidara geldiğinde il başkanımızın da demin bahsettiği gibi, Osman kardeşimizin de bahsettiği gibi, belediye başkanlarımızın, ilçe başkanımızın da bahsettiği gibi Araban bir köydü. Araban'a Allah aşkına ilçe diye bir kanalizasyon suyuyla içme suyunu beraber içirdiler. Ne yaptık? %50 hibe ile ilk işimiz o suları temize çıkarmak oldu. En çok kanser hastalığının o dönemde Araban'da olduğunu biliyor musunuz? Neden işte onlar?
Yine Elif beldemizde İbrahim Çobanoğlu kardeşim, belde başkanımız çok güzel hizmetler verdi orada. O da dedi ki bizim şu açıkta akan kanalizasyonumuzu sayın vekilim yapın, başka hiçbir şey istemiyoruz. Evet, o kanalizasyon da yapıldı. Asfaltı da yapıldı. Liseyi de açtık. Oradaki tarihi eserlerin tamamını restore ettik. Ve bundan sonra Araban, Elif ve diğer 9 ilçemiz ne istiyorsa bizden istesinler. Biz yapacak güce de, kudrete de, ekonomiye de sahibiz arkadaşlar. Akşam buraya gelirken havaalanında Fatma kardeşimle karşılaştık. Hepinize selam var. Ayrıca Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun hepinize selam var. Teşkilat Başkanımız Süleyman Soylu'nun hepinize selam var. Fatma Hanım'ın sözü bende, benim sözüm onda. Araban ne istiyorsa istesin arkadaşlar. Bakın bu kadar açık söylüyoruz. Ne ihtiyacınız varsa makul olan her isteğiniz karşılanacaktır. Ne bir yol meselesi kalacak, ne bir su meselesi kalacak, ne de herhangi bir mesele kalacak. Siz yeter ki makul olarak isteyin. Biraz önce Osman kardeşimle de konuştuk. O grup yolunu da unutmuş değiliz. O sözü burada il başkanı Fatma Hanım ben size il özel idareleri hakimken vermiştik. Ama dikkat ettiyseniz biz size bir şey söyledik o zaman. Dedik ki bakın il özel idareleri kalkıyor ama siz korkmayın. Belediyelerde, belediyemizden, gerek ilçe belediyemizden, gerek Araban ve Büyükşehir Belediye'mizden istekleriniz daha çabuk karşılanacak. Bakın belediye seçimleri olalı 8 ay oldu. Şu 8 ay içinde değişimde bir aksaklık gördünüz mü? Ki 8 ay daha yeni bir dönem. Bunun planlaması ellerinde hazır değildi. Hiçbir şey yokken 8 ayda biraz önce Osman Başkan anlattı. Onlarca burada hizmet verildi. Bütün köylere girilme planları var. Yani benim özellikle muhtar kardeşlerimden ve diğer sivil toplum kuruluşlarından, oda başkanlarından arzum şudur. Siz bizden makul taleplerde bulunun. Kaynaklarımızı çarçur etmeden ne kadar ihtiyaç varsa hepsi yapılacak. Şimdi bir de genel olaya girelim. Bakın biz Bu bölgede 40 yıldır sözü olan iki tane barajımız vardı. Bir tanesi hepinizin bildiği Çetintepe, diğeri Ardıl. Hemen yanı başımızda Oğuzeli'nde yine bir barajımız vardı, Doğanpınar. Öbür tarafta Nurdağı ve İslahiye'de Kılavuzlu. Nizip Karkamış bölgemizde pompaj, Belkıs pompaj istasyonları. Şahin Bey Şehit Kamil'imizde 21 tane gölet projesi. Değerli arkadaşlar bakın, bunların tamamı ihmal edilmiş, hiçbirine el atılmamıştır. Biliyor musunuz, bugün bunların tamamını yapıyoruz. Ve tamamı çok ciddi şekilde artık kimisi yarıladı, kimi sona doğru gidiyor. Bu hangi kaynaklarla oldu? Çok büyük projeler bunlar. İşte bu iktidarın kaynaklarıyla oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi Araban Ovası'nı sulayacak bir Ardıl barajımız vardı. Ardıl'ın burada Köklüceli olan arkadaşlar biliyorlar. Nasıl gidiyor inşaat? İyi gidiyor mu arkadaşlar? Gidiyor. Ardıl'ın sulama kanallarının ihalesini de geçen ay içerisinde tamamladık. 17 firma katıldı. Ve şimdi bu 17 firmadan hangilerine verecekleri üzerinde Orman Su İşleri Bakanlığımız çalışma yapıyor. Bugün yarın onda verip barajla sulama kanalını ikisini bir arada bitireceğiz. Yine aynı olay Doğanpınar Barajı'nda oldu. Doğanpınar Oğuzeli'nde de ayrı bir sıkıntı vardı. Elbeyli'ye kadar gidiyor, faydalanmayan birkaç köyümüz vardı. Şimdi onları da faydalandıracak adımlar atıldı, revize projelerle o baraj da yapılıyor. Öbür yandan gelelim kafanızdaki soru işaretine. Çatboğazı Barajı. Evet, Çatboğazı iptal edildi değil mi? Efendim? Vallahi her geldiğimde vekilim beni arayan arayana Çatboğazı iptal edildi diye. Evet arkadaşlar, biz burada olduğumuz müddetçe bu bölgenin, Gaziantep'imizin herhangi bir barajı iptal edilemez. Bunu böyle bilsin herkes. Yani Çatboğazı Barajı edilmediğini şuradan bilin. Yol yapılıyor şu anda, değil mi? Evet, Araban Besni arası durduruldu, müdahale ettik, yeniden başladı. Şimdi o başlayan yolun güzergahına bakarsanız barajın iptal edilmediğini görürsünüz. Çatboğazı, Harmancık, bu iki barajımızın bu ay içerisinde yılbaşından önce planlaması tamamlanıyor, bitiyor. Şu anda bitmek üzere. 2015 yılı içerisinde bu söylediklerim şu anda geldiğimiz nokta hepinizin bilmesini istiyorum. Eğer biri sorarsa, biri siyaset için dedikodu yaparsa, ben size bugüne kadar yalan söyledim mi arkadaşlar? O zaman bu dediklerimi hemen yüzüne vurun. Bu söylediklerimi bir yere yazın. 2015 yılı Yavuzeli, Araban, Besni'nin Kızılin Ovası, Besni'nin Sağantil Ovası, Besni'nin Keysun Ovası, Pazarcık, Gölbaşı. Arazi sulamalarının tamamının projesi yapılacak arkadaşlar. Tamamının. Artı baraj projeleri Harmancık ve Çat. Bir de Aşağı Haydarlı ve Yukarı Haydarlı diye bir proje vardı. Bölgemizi ilgilendirmiyor ama Çetintepe'nin içinde olduğu için onu da takip ettik. O da başka bölgelere hizmet ediyor. Olsun. Onlar da bu Anadolu toprağı. Bir de o baraj. Üçünün de önümüzdeki yıl projesi tamamlanıyor arkadaşlar. Ve biz önümüzdeki yıl bu projelerle beraber paralarında sorun yok. Bunların paralarını ayırdık. Kaynakları belli. Bunları tamamlayıp hemen arkasından ihale projesine geçeceğiz. Ardıl gibi olacak. Şimdi bunlar hepsi hazır. Onun için siz müsterih olun. Bu projelerimizin tamamı hayata geçecek. Bugün Veysel Eroğlu Bakanımız 3 gün önce yaptığımız sohbette aynen şunu söylüyor. Diyor ki ya biz nasıl Çetintepe'yi Ardıl atlamışız diyor. Evet, 40 yıldır atlanan proje ne dediler Ardıl için? Oranın zemini su tutmuyor dediler, değil mi? Demediler mi? Hepiniz biliyorsunuz. Ardıllar daha çok biliyor. Peki su tutuyor mu tutmuyor mu? Tutacak işte. Evet, öbürü ne de rantab değil, verimli değil dediler. Oldu mu olmadı mı? O da oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Biz AK Parti iktidarı olarak yaptığımız bir şey var. O da nedir? Sürekli kaynak üreterek ülkeye harcamak. Bakın, birileri yıllardır bu ülkenin kaynaklarını paylaştılar. Ve bir tek taş üstüne taş koymadılar. Bugün bir Aksaray yaptık. Bu Aksaray bu 77 milyona hediye olsun. Onun için yapıldı. Onu bile eleştiriyorlar. Aynen şunu söylüyorlar. Niye yaptın bunu diyorlar. Yapmasın mı? Yapılmasın mı? Bu ülkenin kaynakları yerinde harcanmasın mı? Üretilmesin mi? Ama onlar şunu istiyor. Şimdi 12 Eylül öncesi komünistler şunu isterdi. Proletarya diktatörlüğü. Yani Türkiye topyekün fakir olsun, topyekün. Zenginlik diye bir şey de olmasın, üretilmesin. Üretim yok. Herkes eşit olsun ama fakir olsun. Biz de diyoruz ki Türkiye 77 milyonuyla topyekün kalkınsın. Bunu bu hesabını veriyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Değerli arkadaşlar, bu kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu salonda olan ya da olmayan 77 milyonun birer temsilcisi olan herkesi kardeş olarak görüyoruz ve bu parti 77 milyon partisidir. Bu partide mezhep ayrılığı yoktur. Bu partide ırk ayrılığı yoktur. Bu partide birilerini hor görme lüksü yoktur. Bu parti kardeşlik partisidir. Bu parti Türkiye'yi topyekün kalkındıracak partidir. Kongre hayırlı olsun. Hepinizi selamlıyorum. Muhabbetle kongrede çıkacak sonuçta inşallah Araban'ımıza çok ciddi bir ivme kazandıracak. Bir şey daha söyleyeceğim bunu söylerken. Hatay koordinatörüydüm. Orada bazı kongrelerle ilgili çalışmamız oldu. Geçen haftada Yavuzeli Kongresi'nde yine Sayın Mehmet Ali Şahin Bey'in eşi vefat etmişti. Ama bizim ekonomi toplantımız vardı onunla, onun için kalmıştık. Yine Nizip Karkamış'a da Hatay'dan dolayı gidememiştim. Bu hafta sonu Nurda İslahiye'de yine Hatay ve İstanbul çalışmamız var. Ondan katılamayacağım. Tüm bu kongreler hayırlı olsun. Tabii Hatay Kongresi'nde beni birkaç delege arkadaş aradı. Ve birkaç partili aradı. Dediler ki Sayın Milletvekilim, biz listede yokuz. Partinin kurucusundan, kuruluşundan beri bu partinin içerisindeyiz.
Buna üzüldük dediler. Arkadaşlar bakın, buna üzülmeyelim, buna sevinelim. Niye biliyor musunuz? Bu parti zaten o kurucu, o günden beri buraya kadar taşıyanların birer şeref misalidir, timsalidir. Allah razı olsun. Ama biliyorsunuz milletvekilliği bile 3 dönem. Belediye başkanı 3 dönem. İlçe başkanlıklarımız 3 dönem. Yani bir yere kadar bazı arkadaşlarımız taşımalı. Ondan sonra yeni arkadaşlara, yeni kadrolara verirken küsmeyelim. Biz o arkadaşlarımızdan vazgeçmemiz mümkün değil. Onlar bizim canımız, ciğerimiz. Onlar bu partinin kurucuları, emektarları. Ama onlar bundan sonra da yine bu partinin abileri, sahibi olarak başımızda devam edecektir. Onun için ben listede oldum, olmadım diye kimse alınganlık göstermesin. Hepsi gönlümüzün baş tacı. Bu duygularla kongremiz hayırlı olsun der, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.